Merhaba arkadaşlar, benimle oynamaya var mısınız?
Hadi bakalım. Biz parka geldik çocuklar.
Burası uzun bir park.
Evet.
Buradan sallanabiliyoruz.
Evet. İstersen ben aşağıdan göstereyim. Sen bir kere kay, ben aşağı ineyim anneciğim. Evet. Hadi bakalım. Bana uygun değil ama hadi sen çık. Çık hadi. Gel bakalım. Seni burada bekliyorum. Sallanabilirsin. Kaymak ister misin şimdi? Hadi bakalım. Hop. Hadi tekrardan kayalım. Hangisinden kayacaksın? Çık bakalım tekrardan. Evet. Yukarıya mı çıkacaksın şimdi? Hadi bakalım. <laughs> Nasıl bir hızla kaymayı planlıyorsun Seha Miraç? Hop! <laughs> Hadi bakalım, devam et. Tamam, olur. Salıncakta sallanalım. Arkadaşlara sormak ister misiniz sizler parka gittiğinizde neler yapıyorsunuz, nerelerde oynuyorsunuz diye?
Evet.
Hadi sor o zaman.
Siz nerelerde oynuyorsunuz? Parka gittiğinizde?
Parkta hangi oyunları oynamayı seviyorsunuz çocuklar?
Evet, örümcek adam oyunları.
Oo, parka da örümcek adamı getirdik biz. Sizler de seviyor musunuz örümcek adamı? Süper kahramanları.
Evet, onlar iyi bir süper kahraman.
Evet. Biliyor musunuz çocuklar, Seha Miraç süper kahraman olmayı çok seviyor. Sizlerin de arasında seven var mı?
Bir de ben örümcek adam olmayı çok seviyorum.
Evet.
Ama benim onun ağzı çok komik.
Evet, Venom'un ağzı çok komik.
Ama Hulk'sa bayağı güçlü. Şimdi bırakıp
Evet. Bakın çocuklar, Seha Miraç beşik yaptı.
bayağı komik oldu.
Siz de parka gelince mutlu oluyor musunuz bakalım? Ama çevremizi temiz tutuyoruz değil mi parkta? Böyle herkes yere bir şeyler atmış, siz atmayın sakın.
Evet, güzel.
Ben çöpe atmıyorum.
Evet anneciğim. Çocuklar biz kovalamacı oynuyoruz. Seha Miraç kaçıyor. Ben onu yakalayacağım. Hop! <laughs> Gel buraya. Seni yakaladım. <laughs> Hadi birazcık da kayalım mı?
Olur.
Tamam. Nereden çıkalım?
Ben buradan kayabilirim.
Olur. Sana yardımcı olmamı ister misin? Hadi bakalım. Hadi bakalım Seha Miraç gücüyle hadi.
Ah.
Oo, çıkamadı.
O zaman merdiven olur.
Olur. Tamam, nereden geleceksin? Tamam ama her şeyi ellemeyelim. Hadi bakalım Seha Miraç. Buradayım. Gelsene. <laughs> Gel bakalım. Hadi. Onu bırak istersen. Bitirelim. Arkadaşlarına veda edelim mi? Kendinize iyi bakın çocuklar. Başka bir videoda görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Yine parka geleceğiz.
Evet, yine serbest günümüzde parka geleceğiz. Sizler de serbest günlerinizde boş parklara gidebilirsiniz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.